Ama doyamadınız sarılmalara.
Şey seni sevmiyor ya. Beni kıskanıyor. <laughs> Neredeyse tam hissetmiştim ben. Senin sayende.
Ben de, ben de tam yirmi yıldır ilk defa yarım hissetmedim kendimi.
Ama bundan sonra ben sana dost. Bak bu Karadeniz'in düşmanlığı pistir. Ama dostluğu da hastır. Bundan sonra abi mi lazım, dost mu lazım, baba mı lazım ben buradayım.
İnşallah.
Hani sen çok isterdin benim babam olmak.
İsterim. Çok isterim. Ama gerçekse sadece baba olmam. Katil de olurum. Sen.
Kızınsın.
Ha. Öyleysen. Sence ben ortada bir fırtına bırakır mıyım?
Ama kızına kavuşmuş olacaksın.
O ayrı.
Nasıl ayrı?
O ayrı, o ayrı. Ben kendimi bilirim.
Ya kendini biliyormuş. Ya bu delilik. Senin psikiyatriste gitmen lazım. Gerçekten büyük öfke problemin var senin. Sen hep dersin ya. Senin dalını eğenin ağzını kökünden sökeceksin diye.
Sen var ya. Keşke benim kızım olsan.
Ben seni kaybettim diye çok korktum.
Niye korktun? Silindin onu ne güzel.
Ben kızdım diye söyledim onu. Ben seni asla silemem.
Desene kaldın başıma.
Kaldım başına. İyi ettim. Fuşki.
Ah! <laughs> En kilit kelimeyi öğrenmişsin. Daha da sağ bir şey olmaz.
Za?
Ha bu benim numaram. Başın sıkışınca beni ara.
<laughs> Diyorum. <laughs>
Al şunu.
Susma Ayda.
Susacağım, tamam.
Eleni kızım daraldım vallahi boğaldım bir yattı bezdurdun beni da.
Hem...
O taş nasıl kaydırılır göstereyim ben sana.
Alır.
Ha böyle.
Ben galiba bayılıyorum.
Az daha çalışman lazım tam olmadı.
Bu kadın ruh hastası öldürecek seni, gülme.
Kestanenin dalına da atayım iki mermi. Kestanenin dalına da atayım iki mermi.
Şunu da al bakayım bir.
Bu sevdalık ateşi de sarılmadan söner mi?
İyi misin?
Bu sevdalık ateşi de sarılmadan söner mi?
Niye bana umut verdin?
Seni buldum. Hayatımdaki en önemli insan sensin. Çok mutluyum.
Edinsuz imansız o yanla benim halımı. Edinsuz imansız o yanla benim halımı. Ben bu dertten ölür isem çekersin günahımı. Ben bu dertten ölür isem çekersin vebalımı.
Sevdiğine güvenirsen ha böyle ağlarsın.
Ben bu dertten ölür isem çekersin günahımı. Ben bu dertten ölür isem çekersin günahımı.
Sana yaparsa ederim. Adil o eli sıkmamı isterse anca o zaman o eli sıkarım.
Göndermezsen silerim seni de. Laf dinleyen mi var? Gelme kıza gidiyi. Aynısınız işte de.
Aa, sen kurban ol bize.
Olsun o otuz.
Sen de yirmi sekiz.
Selin, benim yaşımda sana ne ya? He?
Oruç Fırtına. Bundan sonra beni bir koçeri bil. Bir daha sakın bana sırtını dönme.
Şerefesine de bağırsam nazlı yare.
Babam olsaydın.
Değil miyim? Yemiş değil miyim?
Nene umurumda bile değil. Sen benim sonsuza kadar babamsın.
Kestanenin dalına da atayım iki mermi. Bu sevdalık ateşi de sarılmadan söner mi? Bu sevdalık ateşi de